Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, saray sarması yapacağız bugün. Yemeklerden sonra ya da çayın kahvenin yanına ikram edebileceğiniz hafif, lezzetli, yumuşak bir tat, tatlı. Muhallebisi ve kremasıyla kolay tatlı listenize ekleyebilirsiniz. Ben her yaptığımda muhakkak e, tarif isteniyor. İlk olarak büyükçe bir borcama bir paket elli gram kadar şöyle Hindistan cevizi e, her yerine şu şekilde serpeceğiz. Şöyle kenarlara da gelsin. Şimdi muhallebimizi hazırlayacağız. Hemen sıcak sıcak e, borcamımızı dökeceğimiz için ilk olarak bunu yapıp böyle bir kenara alalım. Muhallebim için e, bir litre sütü bir kaba aldım ve üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı da un. Unu eleyerek koyalım muhakkak. Ocağa almadan önce iyice karıştıracağız. Şekerimiz erisin ve unumuzda topaklanma olmasın diye iyice karıştıralım. İyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi un da iyice eridi. Şimdi muhallebimi ocağa alacağım. Ocağımın altı kısık olacak ve sürekli karıştırarak pişireceğim. Muhallebim kıvam almaya başladı. Ben karıştırmaya devam ediyorum. Böyle ortası göz göz olana kadar karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim kaynamaya başladı. Ortası da böyle göz göz attı. Oradan zaten artık e, piştiğini anlayabiliriz. Şimdi üzerine bir paket vanilya. Şöyle bir paket vanilya. Bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığından biraz az tereyağı. İyice karıştırmaya devam ediyorum. Karıştıra karıştıra bir iki dakika daha pişirelim. Tereyağını muhakkak ekleyin. Ee, hem kıvamını güzelleştirecek muhallebimizin hem de böyle parlak bir renk veriyor. Ee, o yüzden muhakkak bir miktar tereyağı koyalım. otuza kırk ölçüsünde böyle dikdörtgen bir borcamıma e, Hindistan cevizimi serpmiştim. Şimdi e, hazırladığım muhallebiyi her tarafına eşit gelecek şekilde şöyle dökeceğim ve düzelteceğim.
Bir kaşık yardımıyla şöyle her yerine eşit gelecek şekilde muhallebimizi düzleyelim. Çok çabuk soğuduğu için bir de kabuk tutuyor. O yüzden hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Son olarak da şöyle bir kez sallayabilirsiniz. Ee, bu şekilde buzdolabına alacağım. üç dört saat buzdolabında bekleteceğim. Ee, tatlım soğuyacak ve muhallebim donacak. Ondan sonra diğer işleme geçeceğim. Şimdi tatlımın kremasını hazırlayacağım. Bir paket krem şanti toz olan e, sade krem şanti. Bir çay bardağı da süt, soğuk süt kullanacağım. Çay bardağım büyük. Sizin çay bardağınız küçükse bir buçuk çay bardağı kullanabilirsiniz. Bu şekilde tatlımızın kremasını hazırlayalım. Sütü ve krem şantimi kabın içine boşalttım. Şimdi mikser yardımıyla çırpacağım. Önce düşük ayarda, sonra da e, yüksek ayarda iki üç dakika kadar çırpıp e, kıvam alıncaya kadar krem şantimi hazırlayacağım. Krem şantim hazır. Böyle koyu kıvamlı olacak. Neredeyse böyle kaymak kıvamında yoğun bir krem şanti hazırlayacağız. Muhallebim de tam dört saat buzdolabındaydı. Şimdi üzerine krem şantimi dökeceğim. Her yerine yayacağım krem şantiyi. Böyle kaşık yardımıyla muhallebimin üzerine, muhallebim hiç görünmeyecek şekilde krem şantimi yaydım. İyice düzeltiyorum. İyice düzgün olması için böyle bir spatuladan yardım aldım. Kaşık ve spatula yardımıyla bu şekilde e, krem şantimizi düzeltelim. Şimdi dilimleme işlemi yapacağım ama e, bunun büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle önce ortadan bir keseceğim. Sonra şöyle.
İçine ve üzerine de böyle dövülmüş fındığım var. E, fındık serpeceğim üzerine. E, şöyle hemen beraber serpelim. İsterseniz ceviz ya da fıstık içi de olur. Ben en çok fındık yakıştırıyorum. Böyle her tarafına istediğiniz bollukta. Artık sarabiliriz. Şöyle bir ucundan tutacağım. Yavaşça. Tatlımız hazır. İsminin hakkını veriyor görüntüsü ile. Bir kez denerseniz bir daha vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet olacak. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.